Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol kartlarımı göstereceğim arkadaşlar size. Benim kartlarım ya şöyle bayağı bir kartım var arkadaşlar. Bayağı bir kartım var. Hemen bir tane Galatasaraylı oyuncumuzdan başlıyoruz. Torreira. Ondan sonra burada Ünal Kahraman var. Ünal Kahraman var. Kahraman gibi kahramandır. Alexandra var. Alexandra. Ondan sonra Harry Kane var. Arkadaşlar benim Brawl Stars kartlarım da var. O kartları eğer açmamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi benim eski eski süper final kartlarım var, orijinal. 2021'den 2022 kalma dijital dünya kartlarım bayağı bir eski. Bizim bakkal, benim buradaki oturduğum bakkalda satılıyor. Hem Bernardo Fernandes var. Lewandowski var. O zaman Bayern Münih'teydi. Liverpool'daki Ozan Kabak var arkadaşlar. Ozan Kabak kaç yaşında şimdi? Şimdi değil ama o zaman 21 yaşındaymış. Stoper. İrfan Can Kahveci var. Fenerbahçeli. Yaş 25. 25 yaşındaymış o zaman. Şimdi 30 var mıdır ya bilmiyorum ama yeni kartları. Minson var arkadaşlar. O zaman 28 yaşındaymış. Minson. Ondan sonra Cenk Tosun var. Lionel Messi var. Bunun adını bilmiyorum ama adı da yazmıyor herhalde bunu. Bu bayağı bir eski. 2017'den kalma. Bu kartı bana arkadaşım verdi arkadaşlar. Bunu nerede bul? O karttan satılmıyor bizde burada ama bunlardan satılıyor burada. Maradona var. O 90 kez milli maçta oynamış. Yaş o zaman 61 yaşında Maradona. Samuel Eto'o var. Samuel Eto'o. Mbappe var arkadaşlar. Mbappe. Hala Paris'te. Mbappe Paris'ten başka takıma geçti mi bilmiyorum ama Mbappe Alman değil ki. Fransız. Burada Almanya bayrağı var. Fransız değil mi Mbappe?
Bilmiyorum bak, Neymar doğru. Brezilyalı. Messi de doğru. O da Arjantinli. Ama Mbappe'nin Fransız olması lazım. Fransız çünkü. Belki şeyini değiştirmiş olabilirdi. Fransız milli maçta şeye geçmiş olabilirdi arkadaşlar. Ronaldinho var. Ronaldinho var. Çok o Ronaldinho çıktığı an ben var ya çok sevindim. Aşırı sevindim. 41 yaşındaymış o zaman. Şimdi kaç yaşındadır? Ya, şimdi 49 ya da 50 falan vardır. İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan var. Haaland'ım var. O zaman hangi takımda oynuyordu? Bir değişik takım. İlk defa gördüm. Bartumin. Bartumin mi? Bilmiyorum ama Haaland'ımız var. Van Dijk var. Liverpool'da. Burada Cristiano Ronaldo'nun çıkmasını isterdim ama yok. Cristiano Ronaldo. Alisson var. Alisson var arkadaşlar. Ondan sonra Ozan Kabak var. Davies herhalde. Davies. Bilmiyorum. Smoke var. Pedirces var. Arkadaşlar bu herhalde bayağı iyi bir kaleci. O zaman 39 yaşındaymış. Bıraktı mı? Bıraktı mı bilmiyorum ama bırakmıştır. Acaba bunda Ronaldinho var mı ya? Varsa alırım da yoktur. Kavaga var. Ronaldinho diyorum. Ronaldo Nazario var mı acaba? Kavaga var. Ondan sonra Osayi Samuel var. Osayi Samuel var arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Osayi Samuel. Manchester United'dan oynayan Augo var. Osayi Samuel ben çok fazla sevmiyorum ama Enner Valencia ile İrfan Can Kahveci bir de Arda Güler'i seviyorum onları. Toni Kroos var. Toni Kroos. Toni Kroos iyi. Bernardo Fernandes var. İki kere çıktı bana. Tekrar Osayi Samuel var arkadaşlar. Ondan sonra İrfan Can Kahveci var ve son eskilerden kalma son şey ve Harry Kane ve Kavaga. Bu da 2019 herhalde. Bakın böyle. 2019'un süper final kartları öyle. Ama 2021 ile 2020'nin 2020 ile 2021 2022'nin kartları bunlar.
Çok bu kartlar da güzel. Açılışı hem kırmızı renk benim en sevdiğim renk. Şimdi ben bunları böyle buraya koyayım. Onlar benim için özel, en özel kartlarım. Komik bir tane futbolcu var arkadaşlar. Kaka. Ondan sonra Kaka var. Bu Portekizli ama eskiden hangi takımda oynuyordu bilmiyorum. Fenerbahçe'ye gelmişti ama tam oynayamamıştı. O geri gitti. Fenerbahçe'ye gelip gitti. Kaka var işte. Bunu bilmiyorum ya. Beşiktaş'ta oynuyor. Adını biliyorum da Weghorst da kendisini bilmiyorum. Yani yüzünü bilmiyorum. Arkadaşlar. Hemen burada da Manchester United'da oynayan Sancho var. Belki şimdi ayrılmıştır. Çünkü bu 2000 kaç bu? 2022, burada 2023 yazıyor ama 2022'de kartı bu. Bu kart arkadaşlar. Daha yeni kartlara geçmedik. Yusuf Yazıcı var. Kaleci mi bu? Yusuf Yazıcı kaleci değil herhalde. Evet kaleci değil. Forvet herhalde. Yusuf Yazıcı var. Icardi var. Icardi. Icardi Galatasaray'da. Keşke Fenerbahçe'de olsaydı. Icardi'yi seviyorum. Böyle yapıyor. Icardi. Ondan sonra işte Ronaldo Nazario. <coughs> Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario Brezilyalı. 98 milli maçta 62 gol. Uy, 62 gol. Ve olmazsa olmaz iki efsane, hatta 3 efsanevi Ronaldo Nazario, Pele ve Ronaldinho. Üçü de Brezilyalı arkadaşlar. Bunlar da benim için özel kartlar. Bu kartlar daha özel tabii ki. Bunlar var arkadaşlar. Daha göstereceğim çok bir sürü kart var arkadaşlar. Vinicius Junior var. Bu da herhalde Bu biraz Vinicius Junior Brezilyalı herhalde. Evet Brezilyalı. Real Madrid'de oynuyor. Real Madrid'de oynuyor ama şimdi başka takımda herhalde. Manchester United'da mı ne herhalde, ben bilmiyorum. O zaman herhalde 2022'de herhalde Real Madrid'deydi, bilmiyorum. O hangi takımda. Ve eski efsanevi var bir tane. Çok çok efsanevi değil ama ünlü. Yani güzel, güzel oynayan futbolcu Gullit var. Kaç yaşındaymış? 90. Ha yok yok. Güç okumuşum ben. 59 yaşındaymış.
Pele herhalde büyük ya. Bir bakayım Pele kaç yaşında? Pele bundan Gullit'ten büyüktür. Tabii 82 yaşında. Pele 82 yaşında arkadaşlar. Ondan sonra Junior King var. Joshua King. Joshua King miydi? Junior King miydi? Joshua King'ti herhalde. Evet. Joshua King. Okaka var. Okaka. Ondan sonra Cengiz Ünder var. Cengiz Ünder keşke şeyde olsaydı ama yabancı takımda. Bizim takım yani Süper Toto liginde olsaydı keşke ama yabancı takımda. Ama Türk. Ondan sonra Eto var. Van Dijk. Van Dijk. Ramos var. Samuel Ramos herhalde. Bilmiyorum adını. Ramos. Ay. Değişik. Cileyla Rarın. Adını okuyamadım ama kendisini biliyorum Beşiktaş'ta. Yani yüzünü bilmiyorum. Adını bilmiyorum ama. Duymuştum onu bir yerde de adı aklıma gelmedi. Okuyamadım. Coman. Coman. Ben arkadaşlar ben birinci sınıftayken İngilizceye bu C harfini Coman C diye okuyordum. Ya ama aslında K. İngilizce'de K. Van Dijk. Van Dijk var yine Hollanda'da. Van Dijk benim peşimi hiç bırakmadı. Çok çıktı Van Dijk bana. Her defa çıktığında da sinirlendim. Maradona var. Ansu Fati var. De Bruyne var. Arkadaşlar göstereceğim daha çok kart var. Benim çok kartlarım var böyle biliyorsunuz. Böyle kartlarım var. Arkadaşlar bir tane de Alman futbolcu göstereyim. Rummenigge. Bu kartları daha yetiştiremem. Yani gösteremem daha. Göstereceğim birazını da video kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Ben video çekerken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.